Herkese selamun aleyküm kardeşlerim. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bir fake videosuyla daha karşınızdayız. İlk önce videoya geçmeden önce bir abone olup bir de like atarsanız sevinirim. Discord grup linkim açıklama kısmında, girip bana sorularınızı sorabilirsiniz. Hesap kapatma, hesap açma, tüm sosyal medya işlemleriniz yapılır. F C nokta kırk iki hesabına yazabilirsiniz. Videomuza geçelim. Biliyorsunuz ki yeni açtığımız hesabımız üç bin beş yüzlere hemen hemen ulaşmış durumda. Fotoğraflarımızda şöyle bakarsak dört yüzü beş yüzü bulmuş durumda. Güzel gidiyor. Sizde durumlar neler yorumda belirtmeyi unutmayın. Bir de arkadaşlar bildirim zil sesini kesinlikle açın videolarımdan hemen haberdar olmak için. Şimdi bu algoritmayı yenilediğim için G T'ye geçmiş ama biz kız arıyoruz abi. Yani böyle gördüğünüz gibi biraz yabancı ağırlıklı kasmaya devam ediyoruz. Zaten beş K'dan on K'dan sonra kendi kendine patlayacağı için sıkıntı olmayacaktır. Bu arada elimde eski tarihli iki bin on iki, iki bin on üç, sekiz yıl önce, on yıl önce açılmış hesaplar var. Fiyatları yetmiş seksen lira arası. Bu eski tarihli hesaplar ne işinize yarar derseniz kolay kolay engelleyemezsiniz. Bir projeniz varsa yani eski tarihli hesaplardan yapmanızı tavsiye ederim. Kolay kolay engelleyemezsiniz. Kolay kolay ban yemezsiniz. Yorumlarda ihtiyacı olan varsa belirsin. Satarız. Sıkıntı yok. İlk mailli her şeyi var. Yani güzel kardeşlerim şu anda e, gidiyor. Günlük e, iki post, üç post atmayı unutmayın. Aktif olun. Hesap beş, beş K'dan on K'dan sonra kendisini amorti edecektir. Zaten şöyle gördüğümüzde aktif olduğu her halinden belli. Şimdi şöyle takip ettik. Ufaktan da bu arada G T sayfalarında beğeniyoruz. Oradan da takipçi akışı gelecektir. Her zamanki gibi tıkır tıkır roket hızıyla kasıyoruz. Sıfırdan açtığımız hesabımızı hemen hemen dört K'ya getirdik. Kanıtlı bir şekilde getirdik. Sizlerin desteğiyle de artık daha devam edeceğiz. Dizi, dizi film kasma gibi şeyler de gelecek yakında. Dizi film, müzik sayfası kasma gibi videolarımız da gelecek, merak etmeyin. O türde de projelerimiz var. Çalışmalarımız son hızıyla devam ediyor. Siz sadece abone olun, bildirim zil sesini açın ki hemen haberdar olun. Bazen bedava hesap da verebiliyorum arkadaşlar. Bildirim zil sesini o yüzden açmanız lazım. Mesela şifreyi söyleyiveririm, ilk gelen alır. O şekilde. Hemen tıkır tıkır yine kasıyoruz. Takipçi akışımız geliyor.
Şöyle. Ben bu şekilde devam ediyorum. Tabii bir yandan da U N F'ye geçiyorum. Yani hem bir yandan kasıp hem bir yandan U N F'ye geçiyorum. Otomatik botları tavsiye etmiyorum. Eskisi gibi değil. Bakın hesabınız kapanabilir. Üçüncü uygulamayı kullanmayın asla. Üçüncü bir, ikinci bir uygulama olmasın. Instafly'dir bilmem nedir. Onlardan uzak durun. Yani bana göre güzel işler değil onlar. Kasmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Yani şöyle Instagram'da full Instagram içeriği çeken tek YouTube kanalı benim. Yani şu şekilde her zaman orijinal takipçi kanıtlı bir şekilde çeken YouTube kanalı benim. Onun için yani bu video işinize yaramazsa başka bir video işinize yarar. Yarın bir gün eskisi gibi olduğu gibi, yani eskisi dediğim bundan bir ay önce olduğu gibi. Lan arama oğlum, neyi arıyorum? Bakın böyle şeyler de oluyor. Yani bir ay önce biliyorsunuz ki hesaplar kapatılmıştı. Biz hemen hesaplar kapatılmadan önce millete haber verdik çoğu kişiye. YouTube kanalımız aracılığıyla geçmiş videolara bakabilirsiniz. Biz haber, haber verdikten sonra herkes hesabını güvene aldı. Ama bizim kanalımızı takip etmeyenler, yani videomuzu izlemeyenlerin hepsinin hesabı kapandı. Şu anda uğraşıyorlar. Abone ol. Bu video takipçi kasmayı videosu işe yaramazsa hesap kapatma videoları çekiyorum. Açma videoları çekiyorum. Yani birinden biri zerre kadar da olsa yararlanırsın. Bu şekilde devam ki. Fake'lerinizi yorumda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum.